İlk sen alıyorsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Afiyet olsun.
Hangi okuldasınız? Ayal.
Çorba.
İyi mi bu?
Nereye koyacağız? Yanlış mı yaptık?
Çok becerikliyim görüyorsunuz değil mi? He?
Yeter.
Tamam mı?
Elmanı da alalım.
Hepsini yiyeceksin ama.
Doğru.
Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah gençler. Evet, hepimize, sizlere başta olmak üzere. He? Bugün de ücretsiz bak. Seviyor musunuz tavuk?
Başkanım kolay gelsin.
Oh.
Tebrik ederim başkanım. Tebrik ederim başkanım.
Hoş geldiniz çocuklar. Gençler merhaba, hoş geldiniz. Gençler rica ederiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Hadi bak.
Hayırlı olsun başkanım.
Gençler geçin buyurun. Hadi bakalım.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun. Size de hayırlı olsun. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Yağmur da başladı, eyvah eyvah.
Sağ olun başkanım.
Hoş geldin. Afiyet olsun delikanlı.
Sağ olun başkanım.
Eyvallah, hoş geldin. İyi, sen nasılsın, iyi misin? Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Kuşlar nerede? Hayır abi be.
Kalan yemekleri, kalan yemekleri çöpe döküp tabii tarafa koyabilirsiniz.
Efendim bakalım ya gel.
Dökebilirsiniz çöpe.
Ergin'i kürsüye davet ediyoruz.
Değerli İl Başkanım, çok kıymetli Ayvalıklar, sevgili öğrenciler, veliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, hep kullandığımız bir şey var. Artık belediyecilik evrim geçiriyor, kabuk değiştiriyor. Sosyal belediyecilik anlamında artık her şey belediyelerin birinci önceliği haline gelmeye başladı. Çünkü e, ülkenin ekonomik durumu ortada, fakirleşen, yoksullaşan bir halk var. Bu anlamda da belediyelere büyük iş düşmektedir. Biz yerel seçim sırasında Altınova ziyaretimde, bir esnaf ziyaretimde, daha doğrusu çarşı pazar esnaf ziyaretimde bir vatandaşın serzenişinde tanık olduk. Öyle ki vatandaş dedi ki, Sayın Başkanım, ben her gün Altınova'ya çocuklarım, Altınova'dan çocuklarımı Ayvalık'a gönderiyorum okuması için. Ceplerine ancak yüzer lira koyabiliyorum. Her gün çocuğum oradan eve bütün gün aç geliyor diye bir serzenişte bulundu. Lütfen buna bir çare bulalım deyince inanın orada çok duygusal şeyler yaşadık ve arkadaşlarımla o zaman konuştuğumda dedik ki biz bunu gerçekten seçimden sonra bir proje yapalım ve Ayvalıklı çocuklarımızı, özellikle uzaktan gelen çocuklarımızı, ihtiyaç sahibi çocuklarımızı doyuralım dedik. Öğlen yemeğe verelim diye mikrofondan bunu dile getirdik. Tabii günümüz şartlarında baktığınız zaman sadece olay ekonomik değil, çocukların dengeli beslenmesi olarak da bakmak lazım. Ve nitekim biz belli bir bedelle bütün e, çocuklara bu lokantaları açık olması düşüncesiyle böyle bir projeyi de hayata geçirdik. İlkini yaptık, ilkini açtık. Şimdi bu bölgede de beş tane lokanta var. beş tane, pardon, beş tane okul var. beş okulda da toplam bin yedi yüz elli tane çocuk var. İnşallah bu çocuklarımız buradan her gün gelip e, ihtiyaçlarını giderecek, öğlen yemeklerini yiyecek. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Öncelikle çocuklarımıza, velilerimize, Ayvalık'ımıza hayırlı uğurlu olsun diye düşünüyorum. Çok önemli bir proje, çok gönüllere su serpen, hitap eden bir proje olduğunu düşünüyorum, bir iş olduğunu düşünüyorum. Ayvalıklı çocuklara da yakışır. Helal hoş olsun, hayırlısı olsun. Allah utandırmasın. Sağ olun, var olun. Başlayalım, tamam mı? Evet. Hayırlısı olsun. Tebrik ediyoruz. Hayırlısı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bir, iki, üç. Evet.
Haydi bakalım. Hayırlı olsun.
Evet. Şunu versene bir şey, kaşık bir şey. Ne haber gençler? Siz de beraber yiyelim mi? He? Can, nasıl, beğendiniz mi yemeği? Bir...
Ben tüm gün artık buraya geleceğim.
Öyle mi? Rica ederiz. Her zaman bekliyoruz. Afiyet olsun.
Başkanım sarılabilir miyim?
Evet. Aferin size. Hadi gel. <laughs> Aferin. Hadi çekilelim.
Başkanım size teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun size. Her zaman bekliyoruz gençler. Bugün bedava ama yarın otuz lira. Değil mi?
Başkanım her zaman yine de iyi yani.
Tabii.